Hazreti Ali bin Ebi Talip anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın dini sayesinde Müslümanlar arasında kardeşlik ve uhuvvet bağı kurdu. Said bin Abdullah'la Salebe Ensari'yi birbirine kardeş yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk gazasına çıkmıştı. Said bin Abdullah da gaza niyetiyle yola çıkan mücahitler arasındaydı. Evinin zaruri ihtiyaçları için ve çoluk çocuğuna göz kulak olsun diye kardeşi Salebe'ye ricada bulundu. Salebe, onun çoluk çocuğu için sırtında odun taşıyor ve sair hizmetlerde bulunuyordu. Bütün bunları Allahü Teala'nın rızası için yapıyordu. Bir gün dönüşünde eve girdi. İçeri girince iblis ona vesvese verdi. Şu perdenin arkasına bak deyince Salebe perdeyi kaldırdı ve kardeşinin güzel zevcesini gördü. Dayanamayıp yanına girdi ve onu okşadı. Kadın şöyle dedi: Ey Salebe! Allah yolunda gazaya çıkan kardeşinin sana bıraktığı hakkı koruyamadın. Emanete hıyanet ettin. Bunun üzerine Salebe öyle pişman oldu, öyle üzüldü, öyle üzüldü ki, eyvah mahvoldum diye bağırıp yola düştü. Bir dağa çıktı. Sesinin olanca gücüyle şöyle haykırıyordu. İlahi ya Rabbi, sen sensin, ben de benim. Sen af ve mağfiret edensin. Bense günahım ve hatalarımla huzuruna geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk seferinden döndüğü zaman herkes gazi olan kardeşlerini karşılamaya geldi ama Said'in kardeşi Salebe gelmedi. Said evine gitti. Salebe'ye bir şey olmuştur endişesiyle hanımına sordu. Allah yolunda kardeş olduğumuz Salebe nerede? O kendini günahlar denizine attı. Dağa doğru çıkıp gitti. Said kardeşini aramak üzere yola çıktı. Gidip buldu. Salebe yüzüstü düşmüştü. Başını iki el arasına almış, yüksek sesle şöyle haykırıyordu. Nasıl bir zillet ve sefalet içerisindeyim. Rabbine isyan içinde olan gafil bir kimsenin makamı nasılsa öyle. Said ona şöyle dedi. Kalk ey kardeşim, bu gördüğüm hal nedir? Salebe şöyle dedi. Seninle gelemem kardeşim. Ancak şu şekilde gelmeye layığım. Elimi boynuma bağlamalısın. Adi ve zelil bir kul, efendisinin kapısına nasıl götürülürse sen de beni öyle götürmelisin.
Said onun dediği gibi yaptı. Salebe'nin Hamsane adında bir kızı vardı. Gelip babasını aldı. Hazreti Ömer'in kapısına götürdü. Eve girdiler. Elleri hala boynunda bağlıydı. Salebe Hazreti Ömer'e şöyle dedi. Allah yolunda gazaya çıkan din kardeşimin hanımına dokundum. Ona kem gözle baktım. Benim için bir tövbe yolu var mıdır? Hazreti Ömer şöyle dedi. Çabuk git yanımdan. Yoksa saçlarından tuttuğum gibi dışarı fırlatırım. Buradan defol git. Benim yanımda sana yer yok. Buradan çıkınca Hazreti Ebubekir'in yanına gidip şöyle dedi. Allah yolunda gazaya çıkan din kardeşimin hanımına dokundum. Ona kem gözle baktım. Benim için bir tövbe yolu var mı? Hazreti Ebubekir şöyle dedi. Buradan hemen çık git. Beni de kendi ateşinle yakma. Bana göre senin için tövbe kapısı kapalıdır. Oradan da çıktı. Bu sefer de Hazreti Ali'nin kapısına gitti. Şöyle dedi. Allah yolunda gazaya çıkan din kardeşimin hanımına dokundum. Ona kem gözle baktım. Benim için bir tövbe yolu var mı? Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi. Çık git buradan. Bence senin için tövbe kapısı ilanihaye kapalıdır. Salebe biçare buradan da çıktı. Fakat giderken şöyle söylüyordu. Ey kardeşim, ey kızım, bunlar beni ümitsiz bıraktı. Ümidim odur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni ümitsizliğe düşürmez. Bunun üzerine kızı onu Resulullah'ın yanına götürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görür görmez şöyle dedi. Ey Salebe! Bana cehennemin zincirlerini ve bukalarını hatırlattın. Salebe, Allah Resulü'nün bu sözleri karşısında dehşetle irkilmiş ve yese düşmüştü. Biçare şekilde Resulullah'a şöyle dedi. Ya Nebiyallah, anam babam sana feda olsun. Allah yolunda cihada çıkan din kardeşimin karısına dokundum. Benim için bir tövbe yolu var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çık git buradan. Bana göre senin için tövbe kapısı ebediyen kapalıdır. Salebe için son ümit kapısı da yüzüne kapanmıştı. Çaresizce oradan ayrıldı. Dışarı çıktıktan sonra kızı ona şöyle dedi. Ey babacığım! Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı senden razı oluncaya kadar artık benim babam değilsin. Ben de senin kızın değilim.
Bunun üzerine Salebe haykırırcasına bağırıyordu. Ya Rabbi, Ömer'in kapısına gittim, beni dövmek istedi. Ebu Bekir'e gittim, azarlanıp tahkir edildim. Ali'nin yanına gittim, beni kovdu. Peygamber'e gittim, beni yese düşürdü. Ey Rabbim, peki sen bana ne yapacaksın? Bu feryat ve figanıma müsbet mi, menfi mi cevap vereceksin? Eğer menfi cevap vereceksen, yazıklar olsun bana, veil olsun bana, ne bedbahtım. Müsbet cevap vereceksen ne mutlu bana, müjdeler olsun bana, ne bahtiyarım. Salebe çırpınarak dövünerek adeta cinnet geçiriyor gibi koşturuyorken semadan bir melek iniverdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ya Resulallah, şanı mübarek ve yüce olan Allahü Teala sana selam ediyor ve buyuruyor ki, mahlukatı sen mi yarattın yoksa ben mi? Resulullah şu cevabı verdi. Sen yarattın elbette ya Rabbi. Bunun üzerine melek şöyle dedi. Allahü Teala buyuruyor ki, kuluma haber ver ve onu müjdele. Kendisini bağışladım. Bunun üzerine Resulullah hemen ashabını topladı ve kendilerine hitaben şöyle dedi. Salebe'yi kim bulup bana getirecek? Hz. Ebu Bekir ve Ömer hemen ayağa kalktılar ve biz onu bulup getiririz ya Resulallah dediler. Hz. Ali ve Selman da kalkarak ya Resulallah biz getiririz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ali ve Selman'a müsaade verdi. Hemen yola çıkıp onu aramaya koyuldular. Dağlarda dolaşırken Medine çobanlarından birine rastladılar. Hz. Ali ona sordu. Bu civarda Resulullah'ın ashabından birini gördün mü? Çoban şöyle dedi. Galiba siz cehennemden kaçmış birini arıyorsunuz. Evet, onu arıyoruz. Eğer yerini biliyorsan bizi onun yanına götür deyince çoban şöyle dedi. O kimse geceleyin şu dereye gelir, gidip şu ağacın altına oturur, sonra da avazı çıktığı kadar bağırır. Rabbine isyan eden kişinin makamı ne kadar düşüktür. Çobanın verdiği malumat üzerine orada beklediler. Karanlık çökünce Salebe geldi ve o ağacın altına gidip oturdu. Sonra ağlayarak secdeye kapandı. Selman onun ağlamasını duyunca dayanamadı. Ona doğru yürüdü ve şöyle dedi. Ya Salebe, kalk. Müjdeler olsun sana, alemlerin Rabbi seni bağışladı.
Bizim sesimizi duyan ve tanıyan Salebe sordu. Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıldır? Allah'ı ve seni seviyor dediler. Bilal namaza kalktığı zaman Salebe'yi mescide getirip son safa durdurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazda çokluk kuruntusu sizi oyaladı ayetini okuduğu zaman Salebe canhıraş bir şekilde çığlık attı. Nihayet kabirleri ziyaret ettiniz ayetini okuyunca daha şiddetli şekilde feryat etti ve yere düştü. Salebe vefat etmiş, dünyadan göçmüştü. Resulullah namazını bitirince Salebe'nin yanına geldi. Ey Selman, onun üzerine su serp dedi. Selman, ya Resulallah, o dünyadan ayrıldı dedi. Bu sırada kızı geldi. Resulullah'a şöyle dedi. Ya Resulallah, babam nerede? Onu çok özledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan mescide girmesini istedi. Mescide girdiğinde babasının cansız bedeniyle karşılaştı. Elini başına götürdü ve dövünmeye başladı. Vah perişan halim! Ah babacığım! Senden gittikten sonra bana kim bakacak? Salebe'nin kızının bu çaresiz ve mahzun hali oradakilerde şiddetli bir tesir bıraktı. Resulullah ona şöyle buyurdu. Ey Hamsane, ister misin ben baban olayım? Fatıma da kardeşin olsun. Buna karşılık Hamsane şöyle dedi. İsterim tabii ya Resulallah. Salebe yıkandı, kefenlendi ve cenaze namazı kılınarak defnedildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salebe'nin cenazesine bizzat iştirak etti. Kabrinin kenarına vardığı zaman parmak uçlarına basarak yürüdüğü görüldü. Cenazenin defninden sonra Hazreti Ömer Resulullah'a sordu. Ya Resulallah, Salebe'nin kabrinin başında neden parmak uçlarına basarak yürüdün? Resulullah şöyle buyurdu. Ya Ömer, Salebe'nin cenazesine katılan meleklerin kalabalığından ayağımı basacak yer bulamadım. Söylendiğine göre şu ayet-i kerime Salebe hakkında nazil olmuştur. Yine onlar ki bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen tevbe istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar işledikleri kötülüklerde bile bile ısrar etmezler. İşte onların mükafatı Rableri tarafından bağışlanma ve altlarından ırmaklar akan içinde ebedi kalacakları cennetlerdir. Böyle amel edenlerin mükafatı ne güzeldir.